Aracımız Toyota. Farlarını temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi farları sapsarı. Önce etrafını bir güzel kapattım. Bantla ve bezle. Çünkü zımpara değdiği zaman iz yapabiliyor. Pastacıyla gidiyor ama iz yapmamak için böyle bir tedbir aldım. Güzelce kapattım. Her iki farı da oldukça kirli. Şimdi beş yüzlük zımparayla başlıyorum. Sulu zımpara yaparak işe başlayacağım. beş yüzlük zımparayla yaklaşık bir on dakika kadar zımpara yapacağım. Yaptıkça sarı sarı sular gidecek. Onar dakika beş yüzlük zımparayla yaptıktan sonra şimdi sıra binlik zımparada. on dakikada binlik zımparayla yapacağım. Daha sonra bin beş yüzlük zımpara ve sonrasında da parlatma işlemi. Zımparalama işlemini tamamladım. Şimdi sırada buharla açma işlemim var. Makinamı taktım. Yaklaşık bir on dakika takılı kaldıktan sonra buhar vermeye başlayacak. Buhar verdikten sonra da işlemi uygulayacağım. Şimdi buharla asıl işlemimize başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buhar farımızı açıyor ve tertemiz oluyor. Sonucunu birlikte göreceğiz. Her iki farı da açtıktan sonra tekrar döneceğim. Buharla açma işlemimiz devam ediyor. Son aşamasındayım. Oldukça da güzel açıldı. Şu anda gördüğümüz gibi gerçekten Son aşamaya geldik.
Son aşama mı?
Evet Tuncay abimiz, son aşama. Aracımızın farlarının temizleme işi bitti.